Evet, yağlara devam ediyoruz. Ayçiçek yağı. dört litresi yüz dokuz yuan. Mısır özü yağı mı bu? Şurada ne yağı olduğunu anlamadım ya. Fasulyeye benzeyen bir şeyler. Ya bilmiyorum ama bu yağlar inanın hani restoranlarda falan, özellikle şu esnaf lokantalarında kızartmaları bunlarla yapıyorlar ve inanılmaz kötü kokuyor. Şu ne mesela? Aralarında pirinç var. Hani bunu pilav pişiriyor olsalar nasıl bir şey bu? Risottoluk pirinç mi? Bunu bir kere alıp deneyip bir pişirmek lazım ama ya da şu nedir? Bakın, makarna mıdır, noodle mudur? Yani ben bu markete geldiğimde zaten ürünlerin yarısından çoğunun ne olduğunu anlamıyorum. Bakın burada peanut oil, ayçiçek yağı. Devam ediyorum. Şunlar neymiş? Mısır şurubu falan mı acaba bunlar ya? Hiçbir fikrim yok. Ama yani bir reyonu şu hiçbir fikrim olmayan şeyi ayırmışlar. Şunlar var mesela. Bunlar da sos ama yani nasıl sos? Genelde şekerli oluyor sosları. Baksanıza, batırdıkları şey hakkında bile bir fikrim yok. Ya da geldiniz burada kabartma tozu, vanilya arıyorsunuz. İnanın hiçbir şekilde bulma şansınız yok. Bu yüzden Türkler genelde Taobao denen uygulama üzerinden, e, yapıyorlar alışverişlerini. Çünkü o Taobao'da, e, Türk markaları da var. Yani bildikleri şeyleri oradan getiriyorlar. Şimdi bakalım egzotik meyveleri var mı? Varsa neler? Şu greyfurt'a benziyor. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Şu kavuna benziyor. Çilek, yaz kış çilek yiyorlar zaten. Bakalım bizim ülkemizde de bilinen ejderha meyvesi. Şunlar İngiltere'de daha ucuz mesela. Burada yirmi dokuz yuan ama İngiltere'de bunlar bu ambalajdaki kutular iki pound civarı. Mandalinaları gayet güzel.
Hello.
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 Oh. sekiz seksende fiyatı. Şimdi bir yabancı görünce Hello demek, hatta bazen fotoğraf çektirmek istemek buralarda adetten. Burada hızlı uzaklaştım yanından. Bakın ejderha meyveleri. Şu mangovari bir şey. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Mantarlar, kabaklar. Bizim yedi kule dediğimiz göbek marullar. Evet, şimdi balık reyonuna doğru gidiyorum.